Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden birinci fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 54'ün çözümlerini birlikte inceleyeceğiz. Ödev çalışması 4 başlıyor bu sayfada. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Aşağıdaki doğal sayıların ortak bölenlerini bulunuz demiş. Hemen bakalım. Ortak bölen, yani bölen demek çarpan demekti. Bunu yine hatırlatalım. Bölen demek çarpan demekti. Yani ortak çarpanlarını bulacağız. O halde önce bu sayıların ayrı ayrı çarpanlarını bulalım. Sonra içlerinden ortak olanları belirleyelim. Peki 9'un çarpanları 1 çarpı 9, 3 çarpı 3. 15'in çarpanlarına bakalım hemen. 1 çarpı 15, 2'ye bölünmez. 3 çarpı 5. Ortak olanlar hangileri? Tabii ki de 1 var ve 3 var. O halde ortak bölenler 1 ve 3'tür diyebiliriz. 12 ve 16'yı inceleyelim hemen. 12'nin çarpanlarına bir bakalım. 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. 16'yı inceleyelim. 1 çarpı 16, 2 çarpı 8, 3'e bölünmez. 4 çarpı 4. Ortak çarpanlar hangileri? Bakın ikisinde de bulunan çarpanlar 1 var, 2 var ve 4 var. O halde cevabımız 1, 2 ve 4 olmalıdır diyebiliriz. Son olarak C öncülüne bakalım. 24 ve 18'in ortak çarpanlarını bulmamız isteniyor. 24'ü inceleyelim hemen. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bir de 18'in çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. Peki ortak olan çarpanlar hangileri? 1 var, 2 var, 3 var, 6 var. O halde cevabımız 1, 2, 3 ve 6 olmalıdır. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki doğal sayıların ortak katlarından en küçük 5 tanesini yazınız demiş. Peki öncelikle en küçük ortak katını bulalım bu sayıların. Hemen A ile başlayalım. Bakın 3'ün katlarını biraz yazalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24 şeklinde sonsuza doğru devam ediyordu. Lazım olursa tekrar yazmaya devam edeceğim. 7'nin katlarına bakalım. 7, 14, 21, 28 şeklinde sonsuza doğru devam ediyor bakın. O halde ikisinde de karşılaştığım en küçük sayı hangisi? İkisinde de ilk karşılaştığım en küçük sayı. Tabii ki de bakın 21. İkisinde de karşılaştığım en küçük sayı. O zaman hem 3'ün hem 7'nin katı. Yani ikisinin ortak katlarının en küçüğü 21. Bundan sonra hep 21 artırarak devam edeceğiz. O halde hemen bir 21 daha ekleyelim. 42. Bir 21 daha ekleyelim. 63. Bir 21 daha ekleyelim. 84. Bir 21 daha ekleyelim. 105. 5 tanesini yazdık ama tabii ki de sonsuza kadar devam edecektir diyebiliriz. Hemen 10 ve 6'nın ortak katını, en küçük ortak katını bulmaya çalışalım. Onun katlarını biraz yazalım bakın. 10, 20, 30, 40 şeklinde sonsuza doğru devam edecek. 6'nın katlarını yazalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36 şeklinde sonsuza doğru devam ediyor. İkisinde de karşılaştığım en küçük sayı hangisi? Bakın tabii ki de 30'da karşılaşıyorum en erken. Dolayısıyla hem 10'un hem 6'nın katı demek aslında 30'un katı demektir. Yani 30, 60, 90, 120, 150, 1, 2, 3, 4, 5 tanesini yazdık ama sonsuza doğru devam edecektir. 30'ar artarak. Hemen bu sayfanın son sorusu 4 ve 5'in ortak katlarından en küçük 5 tanesini yazacağız. Hemen 4'ün katlarını birazcık yazmaya başlayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24 şeklinde devam edecek. Lazım olursa daha yazarım. Peki 5'in katlarını inceleyelim hemen. 5, 10, 15, 20, 25 şeklinde sonsuza doğru devam edecek. İkisinde de karşılaştığım ilk sayı hangisi bakın? Tabii ki de 20. O halde hem 4'ün hem 5'in katı demek aslında 20'nin katları demektir. O halde 20'şer 20'şer artırarak devam edeceğim bundan sonra. 20, 40, 60, 80, 100. Bakın 5 tanesini yazdık zaten. Ama sonsuza doğru devam edecektir bu katlar diyebiliriz. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.